Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir isteğim olacak. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. 50.000 abone olma hedefimiz var. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz 50.000'e. Bu yolda benimle beraber olan herkese saygılar, sevgiler, öpüyorum sizlere. Arkadaşlar şu an tam ekranda izliyorsanız tam ekrandan çıkalım veya tam ekranda olmayan arkadaşlarımız hemen serisinden videoya bir like'ını bıraksın. Bu videoya sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar videoyu ufak bir böleceğim. Yarın YouTube'da yayında olacağız ve yeni açılan farklı bir sunucuda yayın yapacağım arkadaşlar. Sizler de benimle beraber rol yapmak istiyorsanız sunucunun Discord linkini açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Sunucuya gidip şimdiden kayıt olup whitelist'inizi alın. Çünkü yarın dediğim gibi 19.00'da bu sunucuda yayında olacağız. Sunucuda en çok dikkatimi çeken şey zaten arkadaşlar bir normal telefon var, bir de illegal telefon var. Şimdiden whitelist'inizi alın. Yarın bomba gibi illegal bir karakterle baba sunucuda ilk yayınımızı yapacağız. Saygılar, sevgiler.
Amına.
Pardon, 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 pardon.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ayının da amına koyacağım şu. Ayı. Ayı.
Orospu çocuğu.
Ayı. Ananı sik.
Orospu çocuğu.
Pardon. Pardon. <laughs> Yarrak. Tut sikimin kafasını. Öldüm lan. Öldüm lan. Ananı sikeyim son anda. Öldüm lan. Konuş konuş orospu çocuğu. Senin ağzı dolduracağım ben. <laughs> Neyle ama? İyisin değil mi lan, bir sıkıntı yok. Hemen halledeceğim seni, merak etme. Kaldıracağım, ağzını dolduracağım. İnsan biraz sevmez mi? Kendimi bitirdim. Ananın amında. Devasa hard ultra lüks yarrağını çıkarır. Lan oğlum böyle lüks şeylere likes. <laughs> Allah! Al bakayım babayı ağzına. Ejderhayı al ağzına oğlum, al. Al. Alsana oğlum ağzına. Bu çocuğu ne yapıyorsun? Ananı sikim, boğazın şişti lan. İçeride kaldı.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Oğlum. <laughs> Oğlum içeride boğazında kaldı lan, ne oldu buna? İyi misin, nefes alıyor musun? Boğazın gitgide büyüyor lan, ne oldu amına kodum? İyiydi iyiydi. Harbi iyisin ha. Ağzı iyi iş yapıyor. Vay!
Amına kodum malına bak ya, kamera yüzüne salak ya. İlgi orospusuna bak.
Ayı, ayı, lan ayı. Dur lan dur, bak sana güzel bir hediyem var benim bugün. Ne yapıyorsun, iyisin?
Ananı sikerim senin, yapma. Orospu çocuğu.
Ayı var mı bir sıkıntı ayı? Faturalara bakarsın ayı sonra. Ayı ben bir kişiyi yaraladım da onun nerede olduğunu biliyor musun?
<laughs> Nerede?
İşte nerede yarram, ben sana soruyorum.
Ananın amında.
Senin ses tellerini sikeyim ben. Niye verdi?
Ananın namı diye.
Ananı sikerim senin bak. Benzinlikte patlatırım seni orospu çocuğu.
Konuşma lan sür.
Bana mı diyorsun? Bana.
Ha.
Babana.
Ha.
La bana diyorsun.
Ha.
Konuşma la sür diye.
Ha. Ha yarın yarram.
Lan kimsin yarrak kafası?
Baban.
Senin ananı siktim. Orospu çocuğu. Değer verdik. Değerimizi bilmiyor. Amına kodumunun oğlu. Atlıyor mu patlatayım mı? Ha öyle atlarız. Lan atlasana. Ayıcım atlasana şuna. Amına kodumunun çocuğu. Atla şuna atla. <laughs> Ayağını.
Konuşma şimdi.
Selamun aleyküm kardeşim. Kral şehirde tanıdığın devletten biri var mı? Devletten misin sen? Hayır. Sen nerede? Senin yanına geleyim de bende problem var. Belki sen çözebilirsin.
Ne problemi?
Garip donuyorum kendiliğinden yani ben de bir şey yapmıyorum.
O internettendir.
Neredesin sen? Neredesin kanka? Bir yanınıza geleyim.
Ben PD'deyim.
Ha tamam hemen geliyorum kanka. Aha adam orada, dur bakayım aracı açık mı? Alo.
Geldin mi PD'ye?
Kanka ben şu an işte tam bak PD'de göremiyorum. Polis karakolunun önüne çıksana.
Ben oradayım zaten.
Karakolun önüne gel.
Arabayı kim aldı?
Bak bizde. Ben aldım, var mı bir sıkıntı abi? Ben aldım abi, var mı bir sıkıntı? Yok değil mi? Ne diyorsun lan yarrak kafası? Ne bağırıyorsun?
Oo gel gel dayım, hoş gelmişsin ya.
Hoş gelmişiz. Selamun aleyküm, ben yeni PD şefiniz.
Aleykümselam.
Kral revlesene arkadaş ya yetkiliysen. İşimiz var geleceğiz.
Tamamdır racon sen sıkıntı yok. Bekle banlıyorum seni.
Hadi Allah'a emanet.
Quit attı orospu çocuğu.
<laughs>